Sevgili izleyicilerimiz, ekranları başında bizi izlemek için hazır bulunan bütün güzel insanlar, ekranların en bilgilendiren, en eğlendiren, en dinamik ve en heyecanlı yarışması Parola Parola'ya hepiniz hoş geldiniz. Yine şahane bir bölümle karşınızdayız. Çok heyecanlı oyunlarımız var her zamanki gibi. Biliyorsunuz iki kez üst üste şampiyon olan Bilge Hanım var Turuncu Masa'da. Yine çok tatlı ünlü konuklarımız var. Bilge Hanım'ın bakalım karşısındaki rakip kim olacak? Hemen sözü çok uzatmadan mavi sandalye oyununda hazır bekleyen, mavi masaya oturmak için can atan iki şahane hanımefendiye çeviriyorum. Semra Hanım ve Yelda Hanım, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yelda Hanım, önce sizi biraz kısaca tanıyalım isterseniz.
Evet, aslen Trabzonluyum. İstanbul'da oturuyorum. Emekliyim. Daha önce tıbbi görüntüleme cihazları ithalat ve ihracatı yapıyordum. Emekli olduktan sonra Ege danslarıyla ilgilenmeye başladım.
Ege dansları ne kadar güzel.
Evet, Sirtaki Zeybekiko. 2 yıl kadar tiyatroda yaptım. Yani çalışırken hayal ettiğim her şeyi şimdi yapmaya çalışıyorum. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Ne güzel.
Buradan da biraz daha para kazanıp daha fazla, daha uzak ülkelere gitmek gibi hayalim var. <chuckles>
İnşallah en uzak ülkelere gidecek kadar çok parayı kazanırsınız buradan.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz ve size başarılar diliyoruz efendim.
Hoş buldum.
Semra Hanım hoş geldiniz. Sizi de kısaca tanıyalım lütfen.
Hoş bulduk. Ben Semra, İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Hataylıyım. Eski bankacıyım. Şimdilerde son 4-5 yıldır tiyatro oyunculuğu yapmaya çalışıyorum. Bu kadar.
Ne kadar güzel. Bankadan sonra siz de sahneye geçmek isteyenlerdensiniz.
Evet, evet.
Yolunuz açık olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim inşallah.
Peki, ilk mavi sandalye oyunuyla başlayacağız. Bu oyunda ikiniz yarışacaksınız benimle. Oyunun kazananı mavi masada bizlerle birlikte olacak. Bizlerle birlikte yarışmaya hak kazanacak. Kurallarımız çok basit, çok kısaca bahsedeyim. Sizlere birer harf vereceğim ve sırayla sorular soracağım. Sizlere soracağım soruların cevapları vereceğim harflerle başlayacak. Bir hata yapabilirsiniz, hiç problem değil. Ama iki hata çok hoş karşılamıyoruz. İki hata yapan ilk yarışmacı adayımız elenecek ve bizimle yarışma şansını kaybedecek. Diğer adayımız da mavi masada bizlerle birlikte yarışacak. Size harflerinizi söyleyeyim. Yelda Hanım, sizin harfiniz Giresun'un G'si. Yani soracağım bütün soruların cevapları G harfiyle başlayacak. Semra Hanım, sizin harfiniz de M harfi. Malatya'nın M'si. Yelda Hanım, hazırsanız sizin sorunuzla başlıyorum.
Hazırım.
Genç kızların rüyası olan çoğunlukla tek kullanımlık ama oldukça pahalı bir tören kıyafeti.
Gelinlik.
Doğru.
Tatlı bisküvi parçalarıyla yapılan kakaolu pasta.
Mozaik pasta.
Doğru. Satürn, Jüpiter gibi gök cisimlerinin ortak ve genel adı.
Gezegen.
Doğru. Satranç oyununda taraflardan birinin yenilgisi.
Mat.
Doğru. Russell Crowe'un 2001 yılında en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazandığı film.
Gladyatör.
Doğru. Yunanistan ile Türkiye sınırını belirleyici özelliğe sahip Edirne'den geçerek Ege Denizi'ne dökülen ırmak. Meriç Nehri olacaktı. Doğru cevap. İlk hata problem değil. Bir hata yapma hakkınız daha var. Sizinle devam ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'e Sakarya Meydan Muharebesi'nin başarıyla sonuçlanmasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından verilen unvan.
Gazi.
Doğru. Savaşta yararlılık gösterenlere, yarışlarda derece alanlara ödül olarak verilen metal nişan.
Madalya.
Doğru. Karadeniz'in doğusunda bulunan Güney Kafkasya ülkesi.
Gürcistan.
Doğru. Bir tiyatro oyununda kişilerden birinin kendi kendine yaptığı konuşma.
Monolog.
Doğru. Oftalmolojinin sağlığı ve hastalıklarıyla ilgilendiği duyu organı.
Göz.
Doğru. Mazı Dağı, Nusaybin ve Midyat ilçelerinin bağlı olduğu ilimiz.
Mardin.
Doğru. Müzik sektöründe dünyaca ünlü Grammy ödülünün mini bir kopyası olduğu, kaydedilmiş sesleri istenildiğinde dinleten alet.
Gramofon.
Doğru. Fransa'da evlenmemiş kadınlara verilen unvan.
Matmazel.
Doğru. Tarihte Türk adı ile kurulmuş ilk devlet.
Göktürkler.
Süremiz dolduğunda söylediğiniz için maalesef doğru kabul <laughs> edemiyoruz. Şimdi ilk hatayı yapan artık eğlenecek, çok dikkat ediyoruz. Allah tarafından insanların rızkını dağıtmakla ve doğa olaylarının gerçekleşmesini sağlamakla görevlendirilen melek.
Neydi? M.
Mikail olacaktı maalesef.
Mikail. Evet, kesinlikle biliyordum.
Biliyordunuz, böyle dilinizin ucunun ucuna geldi ama heyecandan cevap veremediniz.
Aynen öyle. Dın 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 dın. <chuckles>
Dın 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 ama o kadar da dın dın değil. Şöyle, evet bu yarışmada bizimle yarışamayacaksınız. Ama eğer isterseniz bir sonraki yarışmada yine Mavi Sandalye oyununda bizimle oynamak isterseniz bir sonraki yarışmada da biz sizi davet etmek isteriz. İster misiniz?
İsterim.
O zaman bir sonraki bölümün Mavi Sandalye oyununda görüşmek üzere diyoruz sizle ve size teşekkür ediyoruz. Yelda Hanım, sizi de tebrik ediyoruz. Bu bölümde bizlerle birlikte yarışmacı olmaya hak kazandınız ve sizi alkışlarla Mavi Masa'daki yerinizi alıyoruz.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, hiç vakit kaybetmeden dördün biri oyununa başlayalım artık. Sevgili seyircilerimiz, masalarımızda herkes yerlerini aldı ve artık yarışmaya, çekişmeye, heyecana, adrenaline herkes hazır. Hatırlatalım, bugünkü yarışmamızda büyük ödül tam 170.000 TL. Yarışmacılarımız finaldeki çember oyununda 170.000 TL büyük ödül için yarışacaklar. Siz de bizimle yarışmacı olarak burada olmak istiyorsanız tv8başvuru.com adresinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Onu da hatırlatalım. Yelda Hanım, nasıl hissediyorsunuz?
Şu anda daha rahatlamış hissediyorum.
Çok heyecanlıydınız ama artık buradasınız.
<chuckles> Çok. Bayağı titriyordum. Şimdi iyiyim.
Bu bölüm bizimlesiniz.
Evet. <chuckles> Kesinlikle güveniyorum ve çok şanslıyım.
Güzel de bir ekibiniz var. Birazdan onlarla da.
Çok eğleneceğiz.
Kesinlikle işte bu. İşte duymak istediğimiz şey bu. Bugün çok eğleneceğiz. Bilgecim, nasıl buldun rakibini?
Dişli.
İşte evet.
<chuckles>
Ya Bilge'nin böyle üçüncü yarışması bu. Ve Bilge'den önceki yarışmacımız da 2 oyun kazanmıştı üst üste, 14.000, 14.000, 28.000.
Evet.
Sen de 14.000, 14.000, 28.000.
Evet.
Bakalım bunu kırabilecek misin bugün? Ve her gelen karşısındaki yarışmacıyla ilgili nasıl buluyorsun diyorum.
Bakalım.
Tek kelimeyle cevap veriyor hep. Tatlı, dişli, <laughs> iddialı. Ve bakalım bugün de neler olacak.
Bakalım.
İkinize de başarılar
Başarılar
Çok
diliyoruz.
diliyorum.
teşekkürler, başarılar.
Güzel bir program olacağına ben eminim. Tabii ki burada sizlere destek olmak için hazır bulunan bir ricamızla bizi kırmayıp buraya gelen şahane ünlü konuklarımız var. Onları da tanıyalım. Mavi Masa'dan başlayalım. Onurcuğum, hoş geldin. Onur Atilla.
Hoş bulduk. Merhabalar efendim.
Nasılsın?
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Seninle burada tanışmak çok güzel.
Ne güzel, benim için de öyle.
Hep böyle duyuyordum ve ortak arkadaşlarımız çok fazla.
Evet.
Ama burada tanışmak nasipmiş.
Yarışalım, öyle tanış.
Evet, eğlenelim.
Arkadaş arkadaşı yarışta tanır.
İddialı mısındır? <laughs> Sende çok iddialı bir tip var böyle yani evde oynanan...
Niye? Sakaldan dolayı. <laughs>
<laughs> Hayır. Evde oynanan hani böyle oyunlarda falan çok hırslıymışsın gibi.
Hırslı değilim ama çok eğlenirim, severim. Öyle vakit geçirmeyi, soru cevaplamayı seviyorum.
Senin kaç yıl oldu Güldür Güldür?
12.
12. Sen de en başından beri olanlardansın.
12. yıl. Neredeyse. Evet.
Acayip bir şey ya. Çok çok değişik bir, yani çok güzel bir televizyon hikayesi.
Çok güzel bir şey. Evet.
Hakikaten çok şans.
Ne şans. Ne güzel.
Biz de bugün çekerken çok eğleneceğiz eminim bu programı ve seyirciye geçireceğiz.
Evet.
Tekrar hoş geldin.
Cici, haylaz, kaslı.
<laughs>
Yani tek kelimeyle.
Evet, ya
<laughs>
Neyle ne? Kaslı mı?
inanılmaz.
<laughs> Aslı dedim zannettim.
<laughs> Biz Adem'le sürekli kaslı.
<laughs>
Sürekli bakışıyoruz. Sürekli bakışıyoruz.
Evet.
Peki Lemi hoş geldin sevgili Lemi Filozof.
Hoş bulduk Kaan. Hayırlı uğurlu olsun.
Nasılsın?
Çok iyiyim, sağ ol. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için.
Filozof gerçek soyadın mı?
Evet, gerçek soy ismim.
Çok enteresan.
Evet, evet, evet. Biraz değişik.
Ya, yani baban babası.
Taşımak zor oluyor bazen, evet, evet.
Evet yani ama soruyorlardır sana da hep.
O kadar bilgili değilim. Okumayı çok severim ama filozof, evet, değişik bir soy isim gerçekten.
Peki sende şöyle bir şey oldu mu? Sen de oyunculukla hani çok haşır neşirken birden böyle daha çocuk gelişim kitapları, genç gelişim meselelerine kafa yormaya başladın.
Evet. Evet. Evet, evet, yazmaya başladım.
Senin çocuğun var mı?
Yok ama şimdi sanırım olacak gibi.
Bugün olur falan diyorsun.
<laughs> Birazdan olabilir.
<laughs> Harika.
Evet, eşim hamile, inşallah
Aa, sağlıkla kucağınıza
Aa ne kadar güzel hissi. Valla bilmeden sordum.
sağlıkla doğurur inşallah.
alın.
Aa, ne kadar güzel. Ama tabii çok da büyük bir sorumluluk var üstünde.
İnşallah.
Yani böyle kitaplar yazıp yazıp da.
Evet, aynı şey değil.
<laughs> Tiyatro devam ediyor.
Ediyor, ediyor. Pembe Pırlantaları oynuyoruz. Ceyhun Fersoy, Sinan Çalışkanoğlu, Billur Yazgan var, Sena Kara var. İkinci sezonumuza başladık sayılır.
Süper. O da çok ilgi gördü.
Evet, evet, gördü, gördü. Güzel oldu.
Süper.
Bekleriz hepinizi, herkesi.
İnşallah.
Ben İnşallah.